biTIK. 3 tel saçım var ya. Hepsini yapamıyorum. Allah Allah. biTIK, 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 biTIK. Kısa film dünyasına küçük bir pencere açıyoruz. Nasıl mı? biTIK. Yerli ve yabancı birçok kısa filmi izleyeceğiniz programımızda zaman zaman sektörden profesyonellere, zaman zaman akademisyenlere, zaman zaman da sizlerin setine konuk oluyoruz. Eğer sizin de bir kısa filminiz varsa ve bizimle paylaşmak istiyorsanız hemen iletişime geçin. Nasıl mı? Bu Twitter adresimiz sanırım. İşte bu da e-mailimiz. Bu da Facebook adresimiz. 25 Ocak'ta Bea TV ekranlarındayız. Görüşürüz. biTIK, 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 biTIK. biTIK ya. biTIK.
Bea TV'yi TürkSat D-Smart ve Tele Dünya'dan izleyebilirsin. İzlesene oğlum. Alo, aç bakayım o televizyonu.
Şş, tamam, kestik.